Yani
Konuşabileceği çok fırsat yok aslında.
yani mavi takım dört puan kazanan Çağatay yüzünden kaybetti diyorsun.
Hayır şefim, ondan söylemiyorum. Yani nasıl diyeyim? Ya gözlem yapamadılar diyeyim. Takım yanlıştı biraz da.
Kimler yanlıştı sence?
Ya yüksek karakter çok vardı. Ben hep söyledim. Söylüyorum da hala da söylüyorum. Yüksek karakterler çok vardı. Ya bizde hiç şey olmadı. Yani nasıl diyeyim, bir tabak aldığında biri onu ben alayım. Sen başka bir şey biliyorsan işte nasıl diyeyim? Sen başka bir şey biliyorsan.
Mesela hangisi yüksek karakterleri bu mavi takımda?
Şey, hmm. Çağatay yüksek karakter. Mesela Eylül baskın bir karakter. İrem sinirli bir karakter.
O sinirli.
Tabii. Şefim öyle.
Tabii. Pardon, tabii.
Ondan sonra İlhan, ay İhsan umursamaz biraz.
Ben mi?
Ha, umurunda değil yani.
Şey olarak yani. Ee, nasıl diyeyim, mesela dışarıda çalışıldığı zaman İhsan ya yemek yapacağız zaten ya diye giriyor öyle hurra.
Öyle zaten.
Heh.
Yemek yapacağız.
E tamam ama olmadı, üç sıfır oldu, yapamadım.
Yapamadık.
Ha, demek ki çalışmak gerekiyormuş ama yani. Hayır, ben yaptığım analizleri söylüyorum yani.
Çok güzel konuşuyor.
Şef ben arkada da diyordum.
Bırakın konuşsun ya.
Rahat olalım, yemek yapalım, güzel yapalım diyordum. İlk turda açık ara fark yedik.
Heh, ama çalışmak gerekiyor.
Bir saniye konuşuyorum.
Ben bundan bahsediyorum sadece.
Konuşayım, konuşayım.